Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada kumaşta bir ilmek çekiği var. Şurada görüyorsunuz ip çekilmiş. Şurada büzüşmüş. Şuraya kadar gelmiş. Şimdi biz bu çekilen ipi yerine oturtacağız. Şu şekilde başlıyorum. Öncelikle aynı hizadan, ipin çekildiği noktadan şöyle sizin de gördüğünüz gibi çok fazla çektirmeden yavaş bir şekilde iğnenin ucuyla çekilen ipliği eski yerine oturtmaya çalışıyoruz. Şöyle bakın, buralarda hep büzüşmüş. Böyle iğnenin ucuyla onları çıkartıp bu şekilde yerine oturtuyoruz. Evet. Şurada yaptık işlemimizi. Gördüğünüz gibi basit bir işlem. Çekilen ipi yerine oturtturduk. Şöyle yakından bakın. Ufak bir iz kalmış olabilir ama ütülendikten sonra o da kaybolacaktır. Kolay gelsin.